En çok gol atanın değil, en centilmenin en yüksek puanı aldığı ligdeyiz. Kendi kurallarımızı kendimiz belirliyoruz. Arkadaşlar bu maçta hakem olsun mu? Peki taç olsun mu? Başka? Korner olsun mu? Evet arkadaşlar, o zaman hep beraber öpüşüyoruz ve başlıyoruz maça.
Ankara'da önemli bir turnuvamız var. dört ilin katılacağı Muş, Kayseri, İzmir ve Tekirdağ katılacağı bir turnuvaya ilimizden beş sporcu gidecek.
Ödülü verecek olan insan dünyaca ünlü birisi, İngiltere Kraliçesi olacak. Tabii ki onun elinden ödül almak da bizim için çok büyük bir mutluluk.
Agir ketiye dilê min, wele xew nake vê çavê min. Çima tu ji min dûr ketî, bêje roniya çavê min.
Yarın çok önemli e, bir gün. Karşılıklı ikişer takım halinde onar dakika e, futbol oynayacaksınız. İki yenen takım da e, hep beraber final maçı oynayacak ama final maçından çok daha önemli olan bir şey var. En büyük kupayı içinizdeki en centilmen takım alacak. Aslında hepimiz burada olarak zaten kazanmış durumdayız. Sizin arkanızdan eminim e, herkes işte Ankara'ya giden, ilimizi temsil eden e, arkadaşlar diye bahsedecekler ve bir sürü genç sizi örnek almaya başlayacak.
Futbolun birleştirici unsurlarından birini daha görmüş bulundum. Hakikaten çok anlamlı bir gündü benim için. Bugün Muş'tan veya Türkiye'nin belki çok uç köşelerinden buraya e, bu anlamdaki arkadaşlarımızın gelmesi, e, İngiltere Kraliçesi gibi çok önemli bir değeri görmeleri, ona ulaşabilmeleri, hakikaten onların geleceği açısından e, çok önem taşıyor.
You've got the Turkish Foreign Minister on uh, on uh, on the on your team, and I, and this is going to be now the British team on this side.
Okay. Okay.
Okay.
Okay.
All right. No hard tackling. From four cities with quite underprivileged backgrounds, so it's a very nice initiative of the British Council to show that football can bring people together. And now the Turkish F A are going to carry this forward, so we're very pleased. I want to sign them for Arsenal.
Türkiye'nin dört bir köşesinden gençlerimizin, çocuklarımızın böylesine önemli bir spor dalına eğilmelerini sağlamak ve onlar arasındaki dostluk, arkadaşlık bağlarını kuvvetlendirmek e, kuşkusuz büyük bir proje, önemli bir proje.
Eskiden çok güzel kokulu domatesler vardı, salatalıklar vardı. E, bunları zevkle yerdik. Şimdi e, onların belki şekilleri o kadar düzgün değildi. Bugün şekli çok daha düzgün olan, çok daha canlı gibi görünen meyveler var ama e, onların da tadı yok. İşte futbolun bugünkü hali e, biraz ona benziyor. Belki her şey çok büyük ve çok güzel ama eski tadı da e, yok. E, bu anlamda bakarsak bu futbolun bu büyük endüstrisini sosyal amaçlı mutlaka kullanmamız gerekir. İşte Sokak Ligi bu projelerden bir tanesi. Büyük memnuniyetle görüyoruz. Futbol Federasyonu olarak buna elimizden gelen bütün desteği vermek amacındayız.
Sokak Ligi programı kapsamındaki turnuvayı az önce tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi majestelerini en centilmen takım seçilen İzmir takımının kaptanı David Beckham imzalı futbol topunu vermek üzere davet ediyorum.